Merhaba, ben Tom. Şimdi size Papatya ile Tarla Kuşu adlı hikayeyi okuyacağım. Bir zamanlar pek şirin bir kır evi varmış. Bu kır evinin çitlerle çevrili bahçesi güller, sümbüller, lalelerle doluymuş. Çitin hemen dışındaki yemyeşil otların arasında küçük, sevimli bir papatya yaşıyormuş. Güneş ışıklarının etkisiyle papatyanın beyaz yaprakları pırıl pırıl parlıyormuş. Ama hiç kimse bu küçük sevimli çiçeğin güzelliğini fark etmiyormuş. Bir gün kırlarda dolaşan bir tarla kuşu papatyayı görmüş. Ne kadar güzel bir çiçek demiş. Yanına gitmiş ve onu yapraklarından öpmüş. Papatya şarkılar söylemiş. Sonra yeniden mavi gökyüzüne uçup gitmiş. Papatya o anda çok mutlu olmuş. Çünkü bahçedeki güzel çiçekler dururken hiç kimsenin onunla arkadaşlık etmeyeceğini sanıyormuş. O günden sonra tarla kuşu sık sık papatyanın yanına gelmiş. Ona güzel şarkılar söylemiş. Ama bir gün papatya ile tarla kuşu ayrılmak zorunda kalmışlar. Neden mi? Çünkü bahçe sahibinin çocukları tarla kuşunu görmüşler. Onu pek sevmişler ve onu yakalayıp bir kafese kapatmışlar. Tarla kuşu artık e- eskisi gibi özgür değilmiş. Gökyüzüne uçamıyormuş. Papatyanın yanına da gidemiyormuş. Yalnızca zaman zaman acıklı şarkılar söylüyormuş. Papatya tarla kuşu için çok üzülmüş. Ah, keşke ona yardım edebilsem diye düşünmüş. Ama ne yap- yapabilirmiş ki? Yerinden bile kımıldayamıyormuş. Çocuklar bahçecik, bahçedeki otlardan toplayıp tarla kuşunun kafesine bakıyorlarmış. Ona kafesindeki su kabına su veriyorlarmış. Bir gün çocuklar papatyanın yanına gelmişler. İşte bizim tarla kuşumuz için yeşil otlar diye konuşmuşlar. Ve papatyanın olduğu yerdeki otları toplamaya başlamışlar. Bu sırada otlarla birlikte fark etmeden papatyayı da almışlar. Onu da götürüp tarla kuşunun kafesine koymuşlar. Papatya yeniden tarla kuşuna kavuştuğu için çok mutlu olmuş. Ama kısa bir süre sonra mutluluğu bozulmuş. Çünkü tarla kuşunu kafese kapatan çocuklar onu unutmuşlar. Gelip ona su vermemişler. Tarla kuşu gözyaşları içinde papatya ile dertleşmiş. Çocuklar beni önce kafese kapattılar. Özgürlüğümü elimden aldılar. Şimdi de bana su vermeyi unuttular. Bilmezsin, bilemezsin boğazım ne kadar kurudu. Susuzluktan içim yanıyor. Sonra papatyayı bir kez daha sevgiyle öpmüş. Sen benim için çok değerlisin demiş. İyi ki yanımdasın.
Papatya, yanındayım ama sonra sana yardım edemiyorum. Ah, keşke senin için bir şeyler yapabilseydim diye üzülmüş. Zavallı tarla kuşu akşama kadar susuzluktan kıvranmış. Çocukların gelip su vermelerini beklemiş. Ama ne gelen ne de giden olmuş. Sonunda tarla kuşu susuzluğa daha fazla dayanamamış ve gözlerini kapatmış. Bir daha da hiç açmamış. Ertesi sabah iki çocuk geldiklerinde tarla kuşunu ölü bulmuşlar. Buna şaşırmışlar ve çok üzülmüşler. Ama artık yapabilecekleri hiçbir şey yokmuş. Çaresiz kuş için bir mezar kazıp onu gömmüşler. Tarla kuşunun ölümüne en çok üzülen ise papatyaymış. Çocukların yaptıklarını görünce kendi kendine, ne garip çocuklar, zavallı tarla kuşunu susuzluktan bıraktılar, şimdi de üzülüyorlar. Bu ne biçim bir sevgi diye düşünmüş. Çocuklar tarla kuşunu gömdükten sonra papatyayı da onun mezarının üstüne atmışlar. Papatya her zamanki gibi arkadaşının yanındaymış. Papatya ile tarla kuşunun sevgisinden bu masalı bilenlerden başka kimsenin haberi olmamış. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.